Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Mekanımıza geldik. Tekrar Sweet Bonanza'dayız. 10.500 liralık bir bakiye ile oyunumuza başlayacağız bu gece. 2000 liralık bir satın almayla. Şimdiden hepimize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir kazançla buradan mutlu, mesut bir şekilde ayrılırız. Gazamız mübarek olsun diyelim. 2000 liralık bir satın almayla başlayalım bakalım. Hadi bakalım, her gelen çarpan olsun. Yeşillerle başladık. Devamı gelmedi maalesef. Üzümler, muzlar güzel. 5 çarpanımız var. Karpuzlar geldi. Devamı gelmedi. Boş geçmeye devam ediyorduk. Muzlar geldi ama o da yarıda kaldı. 15 çarpanımız var. Çok güzel abi. Üzümler geldi. Karpuzlar, erikler güzel. Maviler, muzlar geldi. Güzel. 8 çarpan daha geldi. 74 katına 23 çarpan 1702 lira. Şahane. Bahsimizi çıkardık. Güzel abi. 3 çarpan boşa gitti. Burayı da boş geçtik. 2040 lirayla başladık. Şöyle bir el farm atıp 2000 liralık satın almayla tekrar devam edelim şansımızı denemeye. Hadi bakalım, bu elden sonra artıya geçirmeye başlarız umarım kasayı. Muzlar da geldi üzümlerden sonra 4 çarpanımız var. 5'li spinimiz var burada, güzel. 52 katına 4 çarpan, 5'li spin. Hadi bakalım. 25 çarpanı kaçırdık. Kötü oldu. 20 çarpanımız var burada, güzel ama devamı gelmedi. 5 katına 20 çarpan 100 lira. 20 31 çarpan gitti. Üzümler, muzlar güzel. Maviler gelir mi? 5 spin daha geldi burada. Güzel abi. Karpuzlar geldi. Hani çarpanımız nerede? Bonanza. Muzlar geldi. Abi 4 scatter'la 5 spin geldi. Güzel ama şuraya bir çarpan atsa çok çok daha şahane olacaktı. 20 çarpanı kaçırdık. 8 çarpan gitti. Çarpanlar patır patır gidiyor abi. Muzlar geldi. Üzümler gelir mi? Geldi. Hadi maviler, erikler. Gelmedi abi. Karpuzlar güzel. 8 çarpanımız var. Muzlar geldi. Üzümler, erikler gelir mi? Üzümler geldi. Devamı yok. 23 katına 8 çarpan. 30 çarpan boşa gitti. Şaka gibi. Aa, morlar, muzlar çok güzel. 22 çarpanımız var. 22 30 çarpan 71 katına 2130 lira. Fevkalade.
Muzlarımız geldi. 10 çarpanımız var. 5 katına 10 çarpan 50 lira. Güzel üzümler. 4 çarpanımız var. Üzümler geldi. Erikler, maviler. Karpuzlar da geldi. Güzel bir çarpan atar mısın Bonanza? 2 çarpan daha geldi. 6 çarpan 79 katına 474 lira. 14 çarpan kaçtı? 3200 lira. Kasayı artıya geçirmeye başladık. Şöyle biraz da bahsimizi arttıralım arkadaşlar. 4000 liraya çıkartalım satın almamızı. Bir el farm atacağım. <clears throat> 3'te kaldık. 4000 lira ile tekrar şansımızı denemeye devam ediyoruz. Bakalım buradan daha da güzel bir kazanç elde etmeye başlayabilecek miyiz? Boş geçmeye devam ediyoruz ne yazık ki. 25 çarpanımız da boşa gitti. Hadi ama Bonanza. Karpuzlarımız geldi, güzel. Elmalar geldi. Çarpanımız nerede abi? 20 çarpan geldi. Şahane. 70 katına 20 çarpan 1400 lira. Karpuzlar, hadi üzümler, muzlar gelmedi hiçbiri. Karpuzlar 6 çarpanımız var. Devamı gelmedi. 20 katına 6 çarpan. Boş geçtik yine son speed. Abi 115 çarpan. Hadi 48 katına 115 çarpan. Yapma burayı büyüt işte be Bonanza. 5520 lira. Şuraya üzümleri, karpuzları göndersem var ya ne güzel olacak ya. Ne güzel olacak ya. 7260 lira arkadaşlar bu elde kazancımız. Gayet güzel. Şahane bir kazanç. Bir el farm attık. Şansımızı bir elde böyle deneyelim bakalım. Kalpler geldi. Mükemmel. Hadi bakalım. Oo, şahane kazanç gelecekti ama atmadı bizi oyuna. Evet arkadaşlar şöyle bir el daha bakalım, şansımızı deneyelim. Sanki böyle şansımız yaver gidecek. Farmdan oyunu atacak bize Bonanza. Yine atmadı. 4000 lira 4000 lirayla bir kez daha giriyorum şansımı denemeye. Hadi bakalım, artık kasayı artıya geçirmeye başladık. Artık vurgun zamanıdır. 30 çarpanımız boşa gitti. Şuradan güzel bir vurgunla ayrılalım abi. Hadi bakalım. 13 çarpanımız var. Devamı gelmedi. 10 katına 13 çarpan. Güzel üzümler. 8 çarpanımız var. Yine devamı gelmedi. 10 çarpanımız var burada. Güzel muzlar. Yine devamı gelmedi abi. 12 çarpanımız var. Üzümler, karpuzlar, muzlar geldi. Devamı yok. 66 katına 12 çarpan 792 lira. Haydi büyütelim kasayı artık.
Üzümler güzel. 10 çarpanımız var. 10 çarpan daha geldi. 20 çarpanımız oldu. Erikler de geldi. Şahane gidiyoruz. Muzlar geldi. Yeşiller maviler gelir mi abi? Şahane. Yeşiller de geldi. Elmalar geldi. Çok çok iyi. 218 katına 20 çarpan. 4360 lira. Mükemmel. 10 çarpan burada boşa gitti. 5630 lira bu elde toplam kazancımız. Arkadaşlar şöyle biraz daha riski arttıracağım. 7000 lira ile bir kez daha giriyorum. Her zaman dediğimiz gibi büyük büyük risk büyük kazanç getirir. 7000 lira ile gözümüzü kararttık. Giriyoruz tekrar bahse. Bakalım vurgunu yapabilecek miyiz buradan abi? 16 çarpan kaçtı. Hadi ama bonanza. Hadi gönder gelsin. Üzümler, muzlar güzel. Hadi karpuzlar gelmedi. Çarpan da yok. Maalesef boş geçiyoruz. Üzümler 8 çarpanımız var. 18 çarpan 28 katına. Hadi ama son 2 spin. 10 çarpan boşa gitti. Burada bir şeyler olur diye ümit ettik ama yine olmadı. Şöyle arkadaşlar 20 tane otomatik farm alacağım. Kendi halinde bir dönsün, bir oyun rahatlasın bakalım. Güzel gidiyorduk ama bu el biraz nazar değdi. Farmlarımız dönerken ben de etkinliğimizden bahsedeyim arkadaşlar. Tarafbet'te slot oyunlarında geçerli 150 free spin mevcut. Yeni üyelere özel Tarafbet 150 koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. Etkinlik kodunu ve oyunun linkini yorumlara sabitleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Tabi 1000 lira yapmanız halinde de 200 lira çekim yapabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim unutmadan. Hadi bakalım şekerlerimiz gelecek mi? Maviler, karpuzlar, her şey geldi. Şekerlerimiz nerede? Meyve bahçesini tamamladık. Şekerlerimiz lazım. Gelmiyorlar. Tekte kaldı yine. <clears throat> Yine tekte kaldık. Bakalım gelecek mi? 2'de kaldık burada da. Evet, anlaşılan bizi buradan oyuna atacağı yok. Şöyle bir kez daha, hatta 9000 lirayla uğurlu rakamımızla bir kez daha şansımızı deneyelim. Gözümüzü kararttık zaten bir kere. 9000 lirayla tekrar girdik abi spine. Hadi şuradan vurgun yapmanın zamanıdır. Hadi gönder gelsin bakalım bonanza çarpanlarını. 10 çarpanımız burada boşa gitti. Bir 10 çarpan daha gitti boşa. Hadi artık. Hadi boş geçmeyelim. Şaka gibi ya. Sıfır kazançla gidiyoruz. Karpuzlar geldi sonunda. Yine bir şey yok. Burayı da boş geçtik. Son spin. Rezalet.
İnanılmaz. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Mükemmel giden bir oyunu bir anda gözümüzü kararttık. Nerelere geldi? 1200 lira ile bakalım geri dönüş yapabilecek miyiz? Son kozumuzu oynadık artık. Yani inanılmaz moral motivasyonumuzu bozdu. Bonanza bu işte. Açgözlülük yapmamak gerekiyor. Böyle oluyor sonunda. Hadi üzümler geldi. Muzlar, maviler, erikler gelir mi abi? Gelmedi. 10 çarpan yine boşa gitti. Muzlar, hadi erikler. Geldi güzel. Karpuzlar gelir mi abi? Gelmedi. 9 çarpan 12 katına. Burada da bir şey yok. Son spin. Evet, maalesef oyun bir anda nereden nereye geldi? Rezalet bir seviyeye geldi oyun. Şöyle kalan bakiyi farmlayarak şansımızı denemeye devam edelim bakalım. Karpuzlar, üzümler olur mu bir şeyler diye ümit ediyoruz ama tabii ki olmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ayrılmadan etkinliğimizden de bahsedeyim. Tarafbet'te slot oyunlarında geçerli 150 free spin mevcut. Yeni üyelere özel. Tarafbet 150 koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. Etkinlik kodunu ve oyunu yorumlara sabitleyeceğim linkten bulabilirsiniz. 1000 lira yapmanız halinde de 200 lira çekim yapabiliyorsunuz. Unutmadan onu da tekrar hatırlatayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.